Arkadaşlar merhaba. Sabahın köründe yollara düştük. Saat şu anda 8 civarında. 1 saat yol aldık. Ve de Konya'nın Yeniceoba ilçesi var. Daha doğrusu Cihanbeyli ilçesine bağlı bir mahalle Yeniceoba. Orada 1000 kilometrede bir Şahin varmış. Biz bu aracı çok merak ettik. Hatta sosyal medyada birçok sayfada çok merak edildiği için konuşmalar oldu bu konuda. Biz de dedik gidelim bu aracı bir görelim. Sağ olsun ekibimizden Abdurrahman da aracı oldu. Abisi Yeniceoba'da çalışıyor ve bize yardımcı oldu. Ona teşekkür ediyoruz buradan. Şimdi aracı göreceğiz. Size en ince ayrıntısına kadar da göstereceğiz, inceleyeceğiz ve de sizin de fikirlerinizi merak ediyoruz. Bakalım 1000 kilometredeki Şahin nasılmış? Sizce gerçekten 1000 kilometrede gibi görünüyor mu arkadaşlar? Geldik bakalım. Ne haber? Evet. Arkadaşlar Şahin'imize geldik. İşte tam da şu hangarda Şahin'imiz yer alıyor. Evet Onur, hadi bakalım. Bu arada Onur, tanıştırmayı unuttum sizle. Kutu açılışı gibi oldu bu. İşte Şahin'imiz burada arkadaşlar. İlk olarak iteceğiz çünkü uzun süredir çalıştırılmıyor. Dışarıda bakacağız. Çalıştırmayı deneyeceğiz. Akü takviyesi yapacağız. Sonra da yerine çekip anlatımımıza başlayacağız. Aman kapıya dikkat, takmayalım. Tek marş. Koyduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve de ben şimdi şöyle bu aracın öyle tekniğinden falan bahsetmek istemiyorum. Zaten daha önceki videolarımızda bu tip şeylerden bahsettik. Her şeyden önce bu 92 model bir araç. Ve de işte o Şahinlerin 4 vites Şahinler vardı. Göğüsten vitesli, onlardan değil 5 vitesli normal tip viteslilerden. Ve de gövdesi de işte gördüğünüz gibi turuncu mesela sinyalleri var. Normal işte renksiz cam vesaire, hatta Koltuklarında başlık bile yok. Bu tip bir versiyon, makyajsız bir versiyon diyebileceğimiz bir araç. Ve de zaten plakasından da belli. Bizim de aynı dönem bir 92 model FDS 64 plakalı bir tane Vectra'mız vardı. 1.8 S'te. Yine aynı dönemin araçları işte 92 model arkadaşlar. Ben şöyle aracın bir genelinden hemen bahsetmek istiyorum detaylarından. Çünkü araç ne boyanmış ne bir de parçası değişmiş. Sadece şu gördüğünüz sağ ayna arkadaşlar eklenmiş. Çünkü sağ aynası yokmuş. Ama muayeneden geçirebilmek için böyle bir şey yapmışlar. Bu orijinali, o sonradan takılmış. Bu tip şeyleri var. Ben altına üstüne her yerine baktım. Hakikaten çok güzel. Sizde de bakalım isterseniz. Mesela işte bu eski tip panjurlardan işte lambaları özellikle açık bıraktık. Böyle daha güzel görünüyor. Kaportasından hemen anlaşılıyor ama bir pasta cilaya da ihtiyacı var. Çünkü bu şekilde muhafaza edilmiş. Mesela bakın kromları. Onlar da ayrı güzel. Zamanla böyle sıkıntılar olabiliyor, kalkabiliyor. Böyle bazı yerlerinden paslanabiliyor krom olmasına rağmen. Onlar da aracın hem ön camında, arka camında, yan camlarında birçok yerinde hatasız bir şekilde duruyor. Sadece tamponun şurasında bir sürtme <laughs> meydana gelmiş zamanında. O da normal. Şöyle baktığınız zaman da tamponun oturma yerleri sökülmedi. Hemen kendini gösteriyor ve anlaşılıyor arkadaşlar. Evet, şimdi de yanına geçtik. Gördüğünüz gibi bütün çizgiler muntazam bir şekilde duruyor. Aracın jantları da orijinal jantları. Lastiklerini değiştirmişler. Orijinal lastikleri de burada. Ama muayeneden yine geçebilmesi için çok eski lastikler olduğu için böyle bir ihtiyaç olmuş ve de yeni lastikleriyle gördüğünüz gibi duruyor. Plastikleri falan çok iyi durumda. İşte kapı kolları, alttaki gördüğümüz bu marşpiyel kısımları hepsi de böyle ilk günkü kondisyonunu koruyor. O da güzel bir şey. Buradaki kromlarında ufak tefek şeyler var. Bu yağmur oluklarında. Hemen bir arkasına geçelim isterseniz. Bakın Şahin yazımız burada ve de 5 vites. Dediğimiz gibi 4 vitesli olan versiyonları da vardı. Buradan baktığımızda da aracın görüntüsü hoş. Ben şöyle hemen bir altına bakmak istiyorum. Evet, şöyle bakıyorum. Paslanma zaten hiç yok. Bütün her şey orijinal bir şekilde duruyor. Zaten öyle kötü bir kondisyonlu bir yere de girmemiş. Ne bileyim kardı, çamurdu, öyle görünüyor. Mesela egzoz sistemi çok hafif bir şey, böyle bir sürtme var. Ama mesela paslanma çok çok hafif var. Şöyle bakmaya devam ediyorum. Bütün her şey yerli yerinde ve güzel bir şekilde duruyor arkadaşlar. Şimdi hemen içine geçmek istiyorum. Dışı tamam, zaten belli ediyor kendisini. Gördüğünüz gibi Şahin'imizin içi. Bu makyajsız kasalardan.
Daha sürüşümüze geçmediğimiz için 1343 kilometrede, bir 3-5 kilometrede artık çıkacağız, dolaşacağız. Size onu da göstermek istiyoruz. Sağ olsun bu aracın sahibi bu konuda da izin verdi. Az da olsa bir kilometre yapacağız arkadaşlar. Biner binmez işte o Şahin'in tipik ilk günkü kondisyonu ben hissettim. Koltuklar çok güzel durumda. Hemen kendini hissettiriyor. Normalde naylonlu değil, naylon çekmişlerdi. Biz o naylonu çıkardık ve önlerde arka tarafı bıraktık. Mesela benim bu tip orijinal araçlarda en fazla dikkat ettiğim konu böyle artık kullanılmamaktan dolayı bütün desenler bakın görünüyor. Mesela kokpitin kendisinde bir çatlak yok. Bu araçlarda sıklıkla olur ama burada yer almıyor. Sadece şurada torpido kapağının olduğu yerde bir şey olmuş. Ama bir kronik bir problemdir bu araçlarda. Ve de vites topuzu, bu tık tık geçişler, meşhur Şahin geçişleri böyle o kadar güzel bir şekilde oturuyor ki zaten sürüşüne daha güzel bir şekilde test edeceğiz. Aynı şekilde onun da plastiklerindeki böyle pütürler duruyor. Bütün parçaların birbirine oturumu harikulade ve de bu standart bir araç. İşte renkli cam yok, mesela teybi yok. Kapağıyla birlikte duruyor arkadaşlar. Hemen tavanına da şöyle bir bakayım. Tavanı da işte orijinal malzemesiyle şöyle güneşlik içleri, bunlar da hiç esnememiş, bir şey koyulmamış belli ki. Bu tarafa da bakalım. Burada da bunun aynası mevcut. Ve de dikiz aynamız. Şu torpidoya da bir bakalım arkadaşlar. Biraz zor açılıyor. <laughs> Oldu. Yaptım arkadaşlar. Evet. Şurada garanti ve servis belgesi diye bir şey var. Bakın burada alan kişi vesaire görünüyor. Ve de 30.04.1992 tarihi var. Bu arada hemen bagaja geçmeden önce şunu da belirteyim. Devir saati yok. Burada bir saat var. Direkt olarak motorun sesinden ne zaman vitesi değiştireceğinizi anlamanız gerekiyor. Bu da hoş. Şöyle vitesime de takayım. Hemen bir bagaja geçelim. Bagaj bu tip araçlarda önemli bir göstergedir biliyorsunuz. Çok güzel. Bu arada bir şey göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bakın kapıların sesine dikkat edin. Süper. İşte böyle o Şahin'in karakteristik kapı seslerinden bir tanesi. Araç da zaten dediğimiz gibi 1300 küsür kilometrede pırıl pırıl olduğu için böyle güzel sesler alabiliyorsunuz. Şimdi hemen bagaja geçelim. Bakın burada bagaj örtüsü ve yedek lastiği, orijinal yedek lastiği. Bu eski tip lastiklerden. O da önemli ve de bagajın ne kadar temiz olduğu net bir şekilde görülüyor. İşte yakıt deposu. Bundan sonra kablolar pırıl pırıl duruyor. Her şey yerli yerinde ve güzel. İç kısım da aynı şekilde. Burada boya kodu da var. İşte ÇBS beyaz 210 bildiğiniz beyaz arkadaşlar. Bir de şunun sesine bakalım.
Lap. Gördüğünüz gibi tık diye oturdu. Şimdi sıra motorda. Motordan sonra sürüşümüze geçiyoruz. İşte 1.6 litrelik Şahin'in karbüratörlü motoru. Burada da dikkat etmemiz gereken noktalar neler? Bakın ilk başta etiketler. Bütün motorda, kaputta yer alması gereken etiketler duruyor ve parçalar da orijinal. Mesela benim hemen dikkatime şurada 02 1992 üretimli bu gördüğümüz kap geldi arkadaşlar. İşte burada silecek suyunun olduğu kap, o bile orijinal duruyor. İşte burada aracın kodlarıyla alakalı işte motor kodu vesaire bunlar. Şurada şasinin olduğu şasi numarası mevcut. Bunlar orijinal olduğu gibi duruyor. Bütün parçalar, işte hortumları, işte bloğun üzerindeki çeşitli kodları, şöyle bakıyorsunuz kabloları benim gözüme çarpan direkt olarak hepsi pırıl pırıl bir şekilde duruyor. Mesela şöyle paslanmayla alakalı yerlere de bakıyorum. Onda da herhangi bir şey göremiyorum. Mesela manifold vesaire gibi parçalarda pırıl pırıl duruyor. Bu hortumlara bakıyorum. Öyle bir şişmesi de yok. Devam ediyorum. Ufak tefek yağla alakalı şeyler var. Onlar herhalde yağını vesairesini değiştirirlerken, çünkü aracı aldıklarında yağını değiştirmişler. Eski yağıyla durmuyor. Mesela çeşitli sigorta elektrik aksamları gözüme çarpıyor bakarken. İşte mesela şurada hafif bir böyle dış muhafazasında hortumun böyle bir tüylenme olmuş. Şu iç kısımlara bakıyorum. Bunlar da pırıl pırıl. Körüklere bakıyorum mesela. Körükler önemli. Orada direksiyon körüğünü görüyorum. O da iyi durumda. Şimdi isterseniz artık yavaş yavaş aracın sürüşüne geçelim. Şöyle bir turlayalım kısa bir şekilde. Bir de sürüş izlenimlerimi size aktarayım. Evet arkadaşlar, şöyle kısa sürüşümüze başladık. 1343 şu anda. Çok böyle bulunduğumuz bölgede kısaca böyle, hatta stabilize yolları var. Orada dolanacağız. Ama şunu söyleyeyim. Hakikaten çok güzel. Yani böyle size çok güzel nostaljik anlar yaşatıyor. Ve de aracın o vites geçişleri çok hoşuma gitti. Öyle bir fazla hızlı gidemeyeceğim. Hemen gaza tepkiyi veriyor zaten. Ve de mesela stabilize yerlerde gitmeme rağmen hakikaten böyle güzel bir şekilde o diriliğini koruyor. Süspansiyon konforu vesairesi kendisini hemen hissettiriyor ki bu araçlarda böyle öndeydi bu tip özellikler. Mesela bizimkiler Renault'cuydu açıkçası.
Daha çok bu dönemde Renault 9, Renault 12 kullandılar. Bu Tofaş grubunu çok beğenmezlerdi. Hatta babam ya çok sert bir araba falan derdi ama bunun ayrı bir tabii havası var. Onlar önden çekişliydi. Bunlar arkadan çekişli araçlar. Bu özellikle dönüşlerde, hele böyle böyle yerlerde daha da böyle bir güzel hissettiriyor insana. Onu da söyleyeyim. Şurada daha güzel bir yol buldum. O yüzden öyle geçeyim isterseniz. Evet, hemen hemen arka tarafta şey. Bakın. O güzel zırıltılı ses. Evet, bir boşluk bulduk. Hakikaten güzel. Fazla da zorlamayalım dediğim gibi. Şimdi bu tip araçlarda benim en çok dikkat ettiğim şey bu dirilik olayı. Mesela tıkırtı vesaire yok. Şuradan da dönmek istiyorum bu arada. Yavaş yavaş dönelim. Çok da alışık olmadığım bir araba. Şahinci arkadaşlar şimdi benimle dalga geçmesinler o yüzden. Ama çok güzel ya. <laughs> Zevkli, kullanımı kolay. Parçası rahat bulunur. Böyle bir araç. Ülkemiz tarihine damga vurmuş araçlardan. Beğenelim ya da beğenmeyelim. Şahin'in hakikaten ülkemizde önemli bir yeri var. Taksicilikten tutun, polis arabalarına, birçok yerde resmi hizmette, insanların kendi aile kullanımında bu aracı severek güzel bir şekilde kullandılar uzun bir yıllar ve de hizmet etti. O yüzden dediğim gibi sevelim, sevmeyelim, saygı duymak zorundayız Şahinlere arkadaşlar. Bir daha dönüyorum bu arada. Dönüşümü yaptım. Şöyle bir daha bir gazlayalım. Evet arkadaşlar, kısa sürüşümüzü tamamladık. Şimdi size bir sorumuz var. Aracı size detaylı bir şekilde göstermeye gayret ettik. Gerçekten de bu araç bu kilometrede mi? Böyle görünüyor mu? Genel olarak bu orijinallik korunmuş mu? Söz sizde Şahin sever arkadaşlar. Bakalım bir yorumları yapın. Bizi de izlediğiniz için teşekkür ederiz.